Merhaba. bir Kasım iki bin yirmi üç tarihi itibariyle doların piyasa değeri yirmi sekiz virgül otuz yetmiş dört iken doların gerçek değeri ise kırk virgül kırk sekiz doksan üçtü. dört Aralık'ta TÜİK ve ENAG tarafından Aralık ayı enflasyonu açıklanmasının ardından sizlere Aralık iki bin yirmi üçün gerçek dolar değerini yayınlayacağım. Dolayısıyla hemen şu an takip ve beğeni düğmelerine basmanızı rica ediyorum. Gerçek dolar değeri grafiği orta uzun vadeli olarak doların Türk lirası karşısında ne yönde ve ne kadar hareket edebileceğini öngörmemizi sağlayan bir araçtır. Eninde sonunda piyasa değeri gerçek değere muhakkak ulaşacak ve burayı belirli oranlarda aşabilecektir. Peki nereye çıkabilir? Bunu anlamak için sizleri bin dokuz yüz doksan dokuz Brezilya'sına götüreceğim. Bakın Brezilya gerçek dolar değeri grafiğine. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında mavi renk ile gösterilen piyasa değeri yüzde kırk dört oranında yükselmesine karşın kırmızı renk ile gösterilen gerçek dolar değeri bundan çok daha fazla yükselmiş ve bunun sonucunda da aralarındaki fark korkunç büyümüş. Bu fark, yani negatif sapma oranı Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz başı itibariyle eksi yüzde kırk üç virgül yirmi ikiymiş. Tam olarak bugünkü, yani bir Kasım iki bin yirmi üçteki doların Türk lira karşısındaki negatif sapma oranı ile aynı. Türkiye'deki fark Kasım başında eksi yüzde kırk üç virgül sıfır üçtü. Öncelikle aradaki bu farkın önümüzdeki aylarda daha da artabileceği uyarısını yapmam gerekiyor. Artık buradan kesin sıçrar diyemezsiniz. Belki eskisi gibi güçlü bir şekilde baskılanamaz, ancak yine buralarda ya da biraz daha negatif tarafta bir oyalanma seyri sürdürebilir. Niçin böyle söylüyorum? Çünkü geçmişe dönük olarak incelediğimizde karşımıza böyle bir örnek çıkıyor. iki bin sekiz yılı Ağustos'unda negatif sapma oranı tam olarak eksi yüzde yüz yediye kadar fırlamıştı. Elbette o tarihte ekonomi iyi durumdaydı ve bunu hep söylüyorum. Ekonominin iyi olduğu böylesi dönemlerde piyasa değerinin gerçek dolar değerinin altına inmesi son derece doğaldır. Beklenilen ve istenilen bir durumdur. Şimdi ise ekonomimizin durumu oldukça sıkıntılı ve böylesi dönemlerde negatif değil, pozitif sapma oranlarının yaşanması doğaldır. Yani tıpkı iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılları arasında olduğu gibi piyasa değerinin gerçek dolar değerinin altında değil, üstünde olması beklenir. Bunun anlamı şu anda eksi yüzde kırk üç olan aradaki farkın belki bir miktar daha artabileceği, ancak öyle kolayından eksi yüzde altmışlık değerleri aşamayacağı gerçeğidir. Çünkü zaten şu andaki negatif fark hiç doğal değildir. Zorlama bir sürecin yaşandığı bellidir. Elbette bir ihtimal daha var. O da sevmek mi dersin? <laughs> Hayır, öyle değil. Bu ihtimal piyasa değeri gerçek değere ulaşamadan ekonominin düzelmesi ihtimalidir. Bilmiyorum sizler bu olasılığa ne derece şans tanır ya da tanımazsınız, fakat bana pek mümkün değil gibi görünüyor. Ancak yine de olmaz olmaz dememek lazım. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. En azından süreci tamamen boşlamayıp yakından takip etmeniz gerektiği söylenebilir.
İşte Brezilya bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesinde şu andaki Türkiye gibi doğal olmayan bir negatif sapma oranına sahipmiş. Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda ise bu durumu değiştiriyorlar ve iki haftanın içerisinde kademeli bir şekilde tam olarak yüzde yetmiş iki virgül on altılık bir devalüasyona gidiyorlar. on iki Ocak'ta bir virgül yirmi bir on bir olan dolar fiyatı yirmi dokuz Ocak'ta iki virgül on dört elliyi görüyor. Daha sonraki dönemde bu devalüasyon önlemi başarılı sonuç veriyor ve doların fiyatı iki sene boyunca iki reali geçemiyor. iki bin bir iki bin üç yıllarına denk gelen sonraki iki senede ise doların fiyatı tekrar yükselip zirve değer olan dört virgül sıfır doksanı görüyor. iki bin üç sonrası gelen dönemi de grafikten izliyorsunuz. Ekonominin düzelmesiyle birlikte dolar fiyatında büyük bir gerileme yaşanıyor ve piyasa fiyatı dip nokta olarak bir virgül elli iki sekseni görüyor. Buradan bir ders çıkarmadan geçmeyelim. Demek ki neymiş? Ne faizi ne dövizi baskılayarak sorunları çözemezmişsiniz. Ne zaman ki aklınıza başınıza alıp faizi ve dövizi ekonominin gerçekleri ve gerekleri doğrultusunda bir yola sokarmışsınız, o zaman belki eğer sonrasında iyi bir idareye geçerseniz durumu düzeltir ve sözde değil özde olarak ekonomiyi gerçekten şaha kaldırabilirmişsiniz. Brezilya mesela biraz durumu toparlamış ama öyle şaha maha da kalkamamış. Çünkü sanıyorum kötü idareden kurtulamamış. Şimdi Brezilya niçin böyle bir devalüasyona mecbur kalmış ve bu işi nasıl yapmış ona da bakıp bitiriyoruz. Daha derinlemesine incelemek isterseniz internetten Samba Effect adıyla araştırma yapabilirsiniz. Ayrıca az aşağıda istifa müessesesinin erdemini anlatacağım. Bunu da kaçırmayın çünkü iyi idarenin bir şartı da budur. Muhakkak seveceğinize eminim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Asya'da patlak veren mali krizi yaşı uygun olanlarınız hatırlayabilir. Bu dönemde uluslararası yatırımcılar paniğe kapılıp sermayelerini çekmiş, kriz diğer gelişmekte olan bölgelere sıçramıştı. Bu çerçevede bin dokuz yüz doksan sekiz yılı ortalarında ağırlıklı olarak kısa vadeli borçları bulunan Brezilya, mali ve ödemeler dengesi anlamında oldukça sıkıntılı bir duruma düşmüştü. Durum bu haldeyken Ağustos ayında tüm bunlar etmezmiş gibi Rusya borcunu ödeyemedi ve bunun yansıması olarak Brezilya'ya sermaye akışı durma noktasına geldi. Peki Brezilya bu duruma çözüm olarak ne yaptı? Türkiye olarak dersler çıkarmamızı gerektirecek seviyede önemli bir konu bu. Sabit bir dolar kuru belirleyebilirlerdi ya da Merkez Bankası tarafından yönetilen bir dolar kuru da belirleyebilirlerdi. Ki şu an Türkiye'de bu ikincisi uygulanıyor. Fakat Brezilya bu iki yolu da seçmedi ve realin serbest dalgalanmaya bırakılması kararını aldı. Bu tabii her şeyi tamamen başıboş bırakmak anlamına da gelmiyor. Dövizin fiyatını piyasaya bırakma kararının bir koşulu olarak güvenilir, öyle onun bunun söylemleri ya da direktifleriyle değiştirilemeyecek nominal bir çapa bulunması gerekiyor. Brezilya birkaç seçeneği değerlendirmiş ve sonunda tam teşekküllü bir enflasyon hedeflemesi çerçevesini tercih etmiş.
Ancak bunu da hemen sıcağı sıcağına yapmamışlar. Çünkü bizde olduğu gibi önce enflasyon hedefi belirleyip sonra bunu yanlış politikalarla sulandırmaktan ve hedefleri tutturamamaktan çekinmişler. Çünkü Türkiye'deki uygulamaların aksine Brezilya'da hedef artık namusmuş. Ve hedeften şaşmaktan ve hiç yüzleri kızarmadan yeni bir hedef belirlemektense istifa etmeyi yeğleyecek kadar onurlu insanlar iş başındaymış. İstifa onurdur, bir direniş çeşididir, bir fedakarlık ve belki bir kıvılcımdır, umuda çağrıdır. İstifa asla bir zayıflık belirtisi değil, kendi değerini yüceltme davranışıdır. Yalnızca köleler istifa etmez, özgür adamın şanındandır istifa. Affını istemez, şakır şakır istifasını çarpar masaya. Zor karardır ama bilir ki doğru olan budur. İstifa bir uyarıdır, yerini ve haddini bil ifadesidir. İstifa bireysel olduğu kadar toplumsal da bir harekettir bu nedenle. İstifa cesarettir, medeniyettir, yeni hayattır. İstifa ayağa kalkmaktır. İstifa ayağa kalkmaktır. Brezilya makamları Ocak'taki devalüasyondan tam iki ay sonra Mart'ta açıklamış enflasyon hedeflemesini. Bunun yanı sıra pek çok alanda politika değişikliğine gitmişler ve faiz dışı açıktan faiz dışı fazlaya geçmeyi başarmışlar. Tüm bu kararlılığa karşın Brezilya'nın mali toparlanmasına hala çok az güven varmış. Faiz oranları örneğin yüzde otuz dokuzlardaymış. Hemen alelacele faizi düşürmemişler. Ne yapmışlar <laughs> dersiniz? Enflasyonu ve dövizi kontrol altına alabilmek için faizleri yüzde kırk beşe yükseltmişler. Demek ki neymiş? Faiz sebep, enflasyon sonuçmuş. Ama yüksek faiz sebep, düşük enflasyon ve düşük kur sonuç anlamında. Yani devalüasyona izin verip serbest kur rejimine geçilmesi ardından mutlaka faizlerin de belirli bir süre için yükseltilmesi gerekiyor. Faizleri yükseltmezseniz devalüasyonun sonu gelmez. Kur yükselir babam yükselir, yükselir de yükselir. Brezilya makamları faizleri yükseltmeleriyle eş anlı olarak bir faiz oranı sapması konsepti oluşturmuşlar ve geleceğe dönük olarak faizlerin kısa aralıklarla düşürüleceği duyurusunda bulunmuşlar. Ayrıca tüm resmi kurumların en doğru verileri açıkladığından ve açıklayacağından emin olmuşlar. Enflasyon yüzde yüz yirmi beş iken yüzde elli diye atmasyon yapmamışlar anlayacağınız. Piyasa tüm bu açıklamalara ve alınan tedbirlere çok olumlu tepki vermiş. Ayrıca uluslararası finansman için I M F ile anlaşmışlar ve sonuç olarak ekonomiyi yeniden rayına sokmayı başarmışlar. O tarihten bu yana Brezilya bu sıkı disiplinli yönetimini muhafaza ediyor ve enflasyonu hiç saptırmadan tek haneli rakamlarda tutmayı başarıyor. Darısı başımıza. Görüşmek üzere. Takibi alın, paylaşın.